Herkese selam. Bugün Minecraft oynayacağız. Ee, burada doğdum şu an. Ve şurada ağaç kazmaya gideceğim. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Ben de bayağı bir hastayım bu arada. Abone olmayı ve çiçeği alalım. Çiçeği al. Hem şimdi beni. Buna toz yaparız. Koş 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 koş. Hemen şu ağacı kıralım. Yatak falan yaparız kırmızı. Kırmızı. Geliyorum. İnşallah düşme. Heh, tamam. Kır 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 kır. Düşer. Düşme. Düşme. Tamam. Sen de düşme. Sen de düşme. Sen de düşme. Aa. Neyse dur. Hop. Şöyle kıralım. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Hepiniz hoş geldiniz burada. Bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece hemen videolardan görürsünüz. Annem anam daha kazmışım he. Kaz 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 kaz. Tamam. Bir blok yükselelim, kıralım bir daha. Bu da ne ağaç bitmezmiş he. Tamam. Şunu da kıralım. Kır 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 kır. Geliyor mu bana? Yok, şurada kalıyorlar. Gelin bakalım. Heh. Şimdi bunları kırayım. Altında koyduklarımı. on bir tane kütüğüm. Kütük ne? Ağaç ağaç. Odun. Kütük. Kır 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 kır. Ya şurada kalıyor ya. Gelin gelin. Neyse tamam, bu kadar yeter. Şunu da kırayım, yeter bize. Hay aksi. Heh, gel. Hemen şöyle yapalım. elli altı tane yapacağım. Yap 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 yap. Ama bakalım şimdi. Şimdi bir tane çalışma masası yapacağım. Bir tanecik. Azıcık da çubuk yapayım. Nasıl olsa ısınmışsız. Gel bakayım. Şimdi, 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 şimdi. Çalışma masamızı koyduk. Buradan da balta. Evet. Hmm. Bunu koyalım.
Çünkü ben aldım. Bir tane odun yok mu ya? Ay odun ne? Şey diyorum, koyun yok mu? Yatak yaparız. Köy bulamadım ya. Köy köy. Köy yok. Aa dur. Yapabilirim. No, no, no. Yok, yapamayacağız. Ya gel gel. Nereye koydum ben? Oynamayı daha bilmiyorum. Yere girdim ya. Ama biliyorum. Aa köy buldum ben. Aa dur. Dur bakalım. Aa, neyse. Aha köyde ticaret yapalım. Ticaret yapalım. Gel. Gel takas yapalım. Bize ne veriyor? Çok da bir şey ben. Şunlar niye buraya geldi? Şu evlere bir sorayım. Ben çalacağım. Oo yatak tamam. Alalım yatağımızı. Şunları envantere koyalım. Şu anda gereksiz. Koy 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 koy. Tamam, sadece balta. Bir de kazma. Aa dur, taş bulduk yes. Kır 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 kır. Gelin bakalım. Topla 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 topla. Köylü çekil, sana vuracağım. Köylü. Git git. Ya. Kır şöyle, kırıyorum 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 kırıyorum. Kayıttayız değil mi? Bakayım. Kayıttayız aynen. Kır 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 şöyle kır kır kır. Ya köylü. Neyse. Tam bu kadar yeter. Şimdi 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 şimdi. Ben bunu bir toz haline çevireyim mi? Dur. Gülü nasıl toz haline çevirecektik? Gülü. Gül var ya bende. Gelincik.
Eşya yapmak zor. Şimdi şunu böyle yapalım. Hemen böyle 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 böyle. Bunları atalım, gereksiz. Gel bakalım. Şu almadan. Ama neyse atarım. Şöyle at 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 at. Mavi girdi. Şurada tarım var. Bunlar çıkamıyor. Çıkarın beni. Kaçtı. Ama ağlama. Birisi çıkamadı. Meşale alayım bir tane. Meşale nereye? O meşale kaç. Hı, çok da bir şey yok. Hop burada. Hop şöyle. Hop. Neyse. Aha. Aa, tamam, yes. Yes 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 yes. Benim karakteri giydiririm onu burada ben. Merhaba. Giy bakayım pantolonu. Pantolonu giy. Böyle mi yapacağız? Hop. Hop. Bakayım başka bir şey var mı? Yok. Pantolonlar yok. Açın lan kapıyı. Hop. Eh. Ne yapıyorum, sen de veriyorsun. Sen hiçbir şey vermiyorsun. Git buradan. Şuraya bakalım. Aç kapıyı adam. Aç kapıyı. Oy. Burada bir şey yok. Bir şey yok. Şöyle. Ben çıkamıyorum. Elerek mi gireyim? Aa, şurası ne? Aha, su.
Çabuk çabuk çabuk. Kim alalım? Aa, mağara. Bir mağara. Çık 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 çık. Ulan. Hadi yanlış. Buraya girelim. Aynen. Sonra yolda yaparım. Hayır. Hayır. Ya oğlum ya. Li li li. Bunlarla gideceğiz. Aa yes, pardon. Akşam da oluyor zaman. Samanlar da var. Şimdi ben normalde buradan çıkmak istiyorum. Fazla. Geldi geldi. Evet. Gel. Gel gel. Lan öl. Öleceğim. Düşmedi. Kaldı kaldı kaldı. Tamam. Şöyle. Koy. Koy. Tamam. Heh. Dur bir uyuyalım. Yatak çok uzakta, tamam. Gece boyunca uyanıyordu. Gel. Aha, demir golem. Şöyle. Gel. Nerede lan? Ben olanlarım yoktu. Gel gel. Alo. Gelsene. Ya kardeşim gelsene gelsene. Heh, gel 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 gel. Vurayım. Uf. Abi. Dur.
Gel gel. Sabır, sabır. Üç bloğum kaldı be. Gelmezsen adam değilsin. Vurmuyor mu? Aa, vurmuyor. Vurmuyor mu? Alo. Ya ben seni keserim böyle. Hop. Al. Geldik. Buraya girdik. Yok. Pantolonlarım yoktu. Şarkı söylemeye de başladım. Hop. Hemen yaparsam. Demirci nerede? Demirci yok. Lan ne oluyor? Yaprak düşüyor. Allah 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 Allah. Burada demirci yok ya. Ha, demirci şurada. Geliyorum demirci. Allah. Bakayım buraya. Yok bir şey. Aşağı atacağım seni. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Bay bay. Piş, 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 piş. Hop gidelim. Hop. Eğer. Uy, demir kaldı. Fidan. Tamam. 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 Tamam, yeter. Hop. Hadi şimdi madene gidelim. Ben şey yapacağım. Aferin bana. Aferin gerçekten bana. Hemen ne yapacağım böyle? Çıkamayacağım. Ah, kalk. Biraz Kaç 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 kaç. Bir de elmas buluyormuşum ama derinlerde değiliz ki. Kır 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 kır. Kır kır. Oha. Kas kas kas. Lan köylü düşmüş buraya. Kaç kaç kaç. Aha. Azıcık aşağı inebilir miyiz? Mesela şu. Hmm. Ay. Ya da koyayım. Ne? Hop buraya. Alayım. Oo tamam. Hop şuradan. Hop. Geldik. Aa, şurada da birazcık kömür var. Sonunda gidiyor. Ya ben evimi kendimi nasıl göstereceğim ya? Sohbetten falan mıdır acaba? Çıkış yapayım. Yok burası yok. Yok. Aha aha aha. Yok yok. Aha şurası. Şurası şurası.
Bir. Evet. Taş. İşte mağara. Mağaraya girdik az önceki. Kürek yapacağım bir tane. Bir tane kürek yapacağım. Yapayım bir tane. Kürek için çubuğa ihtiyacım var. Çubuğum yok. Hay aksi. Tamam, çalışma kalsın orada. Ben nereden bulacağım? Oha oha. Adamsınız. Fırını da alayım. Fırına ihtiyacımız olacak bu arada. Yemek fırını yapmayacağım. Evet, bunu kim yaptıysa El Fatiha oluyordur. Emin El Fatiha. Sadece yatağım kalacak. Bir de sadece odunlarım, tahtaların hepsini alıyorum kardeşim. Kim beni engelliyorsan benim. Hemen şöyle kazanım. Yeter bu kadar. Kaç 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 koş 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 koş. Ben daha bekliyorum. Unuttum. Şöyle bir bakalım. Aa, şuradayım. Ana, buraya at da gelmiş. Aa, eğerim vardı değil mi benim? Aynen, benim eğerim vardı. Eğer. E, dur gitme. Sana eğer buldum. Eğer eğer. Gel. Ya ben bunu nasıl koyacağım ya? Bunu nasıl çıkacağım? Ha, üzerine çık diyor. Ya aman git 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 git. Git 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 ya. Eğeri de atıyorum. Hiçbir yere. Eğeri geri aldım de. Oğlum gitsene.
Ne çalışma geldik. Ben azıcık kürek yapalım. Şimdi, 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 şimdi taş kürek yapacağım. Kürekle bunu kazan ben. Oh! Neyse. Amacımız bir şey değil aslında ya. Mağaraya inmek sadece. Ama ölürsem video biter. Hop. Ee, ben gitmek istemiyorum su mağarasına. Oluyorum ben. Biliyorsunuz hani bilmemiştin. Hani girmemiştin Minecraft. Oh yes, süper. Süper abi. Süper. Bu kadar mı? Bu kadar. Aa, çok tamam. He. Ha şimdi var. Ay hayır hayır. Heh. Koy. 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 Nasıl diyeyim? Koy, koy. Koy. Koyma. Ondan sonra acaba bir şey koyma bir şey. Şöyle, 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 şöyle. Böyle. Gel buraya çalışmamız. Ha, uyuyalım. Yam yam. Hardcore mod olsaydı bitmiştim ben. Burada hiç canavar çıkmaz ama. Ya ben burada nasıl şey yapacağım ya? Hepsi. Eşya yapılabilir.
Uf uf. Böyle yapsam çubuk. Al buraya bir tanesini. Buraya koy. Anlamadım ben ya. Çok büyük bir risk alacağım. Ve enerji yapmaya çalışacağım. Tamam. Şunların üstüne atlayacağım. Öldü. Ya oğlum ya. Hayır ya. Ne yapayım? Sonuna geliyoruz. Böyle bir denk geliş görmedim ya. Ben orada enerji yapacaktım. Tamam, böyle bir tamam alıyorum. Bunu da nasıl bir geliş oldu? Gel gel. Geliş oldu ha. Nasıl geliş? Evet. Buraya kadardı işte. O be. Hadi görüşürüz.